Değerli arkadaşlar, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Gökçek benimle ilgili bazı tweetler atmış. Sonunda da biz seni istemiyoruz, artık istifa et veya gereğini Başbakan veya Cumhurbaşkanı yapsın demiş bildiğim kadarıyla. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu terbiyesizce bir açıklamadır. Evet, içeride bazı arkadaşlarıma buna nasıl cevap vermem gerektiği üzerinde sorduğumda muhatap almayın, Gökçek kim, siz kimsiniz diyenler oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anda hükümet sözcüsüyüm ve başbakan yardımcısıyım. Benim görevden alınmamı isteyecek kadar haysiyetli bir insan değildir. Ben görevimin başındayım. Bu görevden bugüne kadar da zankla yapışmış koltukta oturan bir insan değildim. Bunu kendisi çok iyi bilir. Onun istediği noktaya ben siyasi hayatımda çok defa gelmişimdir. Her şeyi de feda etmişimdir. Beni istifaya davet etmek, beni görevden almak için birilerine çağrıda bulunmak senin hakkın değil, haddin de değil. Gökçek, bakın sayın demiyorum, bu yazdıklarıyla bir tek şeyi amaçlıyor. Bir, bir yerlere yaranmak istiyor. İkincisi, oğlunun milletvekili adaylığını garantilemek istiyor. Daha fazlasını bana söyletmez. Ahmet Hakan denen kişi benimle ilgili, ailemle ilgili olarak bir yazıyı yazmış, onu kendisine delil olarak kabul ediyor. Şunu buradan söyleyeyim. Ben Ahmet Hakan Bey'i Sayın Gökçek'ten çok daha öncesinden beri tanıyorum. Ki Sayın Hakan Gökçek'ten çok daha haysiyetlidir, çok daha namusludur. O gazetecilik yapıyor. Bunun yaptığı ise tetikçiliktir. Ben hükümetimin yanındayım. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın yanındayım. Sadece ben değil, eşimle ve ailemle biz paralel devlet yapılanmasının bir milli güvenlik meselesi olduğunu bilip bununla mücadele eden insanlarız. Belediye başkanlığı adaylığında ve seçimlerde oy isterken bu yapının kucağında oturmuştur. Ve bu yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır. Yurt yerleri vermiştir. Zengin iş adamlarına okullar yaptırmıştır. İmar planlarında değişiklikler yaptırmıştır. Şunları yaptırmıştır, bunları yaptırmıştır. Ve otuz Mart seçimlerine kadar da ağzından bu paralel yapıyla ilgili bir tek kötü cümle çıkmamıştır. Vaktaki çok zor seçimi kazandıktan sonra birilerine yaranmak için mücadele ediyor görünmektedir.
Kanunen vermiş olduğu yerlerin hepsini iptal etme kaygısındadır. Mahkemelerde boğuşmaktadır. Ben iki bin dokuz ve iki bin on dört seçimlerinde Sayın Gökçek'in adaylığına itiraz ettim. Partinin M Y K toplantısında o zamanın Sayın Başbakanıyla da arkadaşlarımla da artık yeter dedim. Ankara'ya yakışmıyor dedim. Bundan fazla yapamayacağı bir şey yok dedim, yapabileceği bir şey yok dedim. Ankara'da yeni bir Büyükşehir Belediye Başkanı'na ihtiyacımız var dedim. Dolayısıyla o günden kalan bir hıncını şimdi bir şekilde çıkarmaya çalışıyor. Bana bunu saldırtan kişi veya kişileri sekizinden sonra Allah'ın izniyle ortaya çıkarırım. Bana böylesine hayasızca hakaret eden bir şahsa herhalde bunları söylemem gerekirdi.